Kanka telefon? Allah'ım ya Rabbim ya. Hafızaya bakar mısın? Beynimin. <clears throat> Kanka metro burada.
Evet biliyorum biliyorum sana bir şey diyeceğim ya.
Heh.
Nasıl gidiyor diyor. Yani güzel gidiyor işte. İşte yapıyor. Bol bol hikaye, bol bol paylaşım. Hadi kendine iyi bak. Yarın Sultanbey'de görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Şunu sibop ayarını yaptırsaydık ya. Arkadaşlar bugün Pendik'ten Sancaktepe'ye, Sarıgazi'ye gidiyoruz. Ne yapacağız? Ulan niye konuşmuyorum ben ya? Tutuldum. Ne yapacağız? Çok güzel alışveriş yapacağız. Alacağız, edeceğiz, vereceğiz. Edeceğiz, eğleyeceğiz. Oğlum kafa, göt her yer sallanıyor. Sese bak.
Bu bölümde konuşmayacağım gibi geliyor. Böyle bir tutuldum ya. Bu bölümde bir tutulduk. Fena tutulduk. Karşıya doğru devam. Bak bak da dönecek. Dayıcım sen ne yapıyorsun ya? Ben bu yolu eee, severek kullanıyorum çünkü birincisi başka bir yol var mı? Var aslında. Kurtköy tarafından da çıkabilirdim. Çok yol uzuyor. İkincisi bu yol kısa. Ondan seviyorum herhalde. Bir de anılarım depreşiyor. Burada Yakacık'ta okudum ben. Yakacık'ta okuduğum için ee, öyle. Kendini ver, estetiğim.
Polis amca, polis amca, neden durursun bize söyle. Polis amca, polis amca, neden durursun bize söyle. Polis amca. Ya geç, geç. Sensin en iyi motor, senin motorun, geç. Evet. Israrla telefonumun çalması, yani açamıyorum. Şu an düşüncelerimle boğuşuyorum. O yüzden açamıyorum. Kusura bakmasın kim arıyorsa. Ama bir kere çaldım, açmıyor, etmiyor, meşgul vesaire. Arama amına koyayım, açmayacağım. Çünkü şu anda kafamda bir şeyle kavga ediyorum yani. Arada GoPro orada mı? Yok. Yoklama çekiyorum. Uçar muçar da. Bak. Bak tekleyecek şimdi. Sibop ayarları bozuk ya. Aa, teklemedi. Hadi tekle de görsünler. Abilerine göster.
Görüyor musun nasıl tekliyor? Şimdi kesiciye gireceğiz. Bu ne oğlum? Mülteci krizi mi bu ne? Bir yanık kokusu geliyor lan. Oğlum bir an Allah Allah, bildiğim yolu unuttum ama bakın. Dedim bu tır ne? Dur. Evet arkadaşlar, sessizliğimi bozuyorum ve konuşmaya başlıyorum. <clears throat> Şimdi bu yol hem güzel hem korkunç benim için. Bir, şurada ceza yedim. İki, ben burada bazı bazı zamanlar kazalar görüyorum. Ee, sanırım hız yapılabildiği için olabilir vesaire. Araba ters dönmüştü vesaire. Çok korkmuştum o gün. Ee, burada ceza yedim, yalan yok. Çok korkunç bir ceza. altı bin küsur cezaydı o zaman.
Onun dışında bu yol ana yol, ana hat gibi bir şey yani. Ee, bu tarafta kullanılan mesela nere? Anam gözüme taş toprak girdi ya. Şu vizörün üstündeki şeyleri kapatın. Bu yol nasıl biliyor musunuz? Kadıköy'e gideceksin bu yol. Değil mi? Böyle olması lazım. Böyle hatırlıyorum. Yani birçok D yüz işte kanka. E, E beş ne lan burada yazar bakalım. E seksen. D yüz işte kanka işte. O şeye bağlanıyor. E seksen. Ben tam yol ha şeylerine hakim değilim. Ben sayamam. E yüz M yüz sayamam da. Bu yol çok sıklıkla kullanılan bir yol. Onu biliyorum. Ee, o yüzden güzergahları doğru yerde, orta dağda vesaire çok kestirme bir yol. Bakın Can Bartu Fenerbahçe tesislerinin önünden ve o yukarıda kaldı sanırım ya da burası. Ee, orası Orta Dağ'da, evet yukarıda kaldı, oradan geçmedik. Hemen e, buradan değil de tırın olduğu yerden sağdan girseydim Can Bartu Fenerbahçe tesislerinin olduğu yer. <clears throat> Şimdi buraya giriyorum sağdan. Burası Samandıra metro bak. Bak motor kesiyor. Ay Allah kahretmesin ya, göstermem lazım benim. Buradan sağa girdiğim zaman da şey Sancaktepe metro tesisleri veriyor. Allah. yirmi. <clears throat> Yani korkulacak bir şey yok. Buradan aşağı sağlandık mı Sultanbeyli ve Samandıra ayracına geliyoruz. Ben niye rehber gibi yol anlatıyorum ya? Motorun gidişatına falan bakmıyor muyduk bu kanalda? Burada işte şey var sağda. Ocak. Kendin pişir kendin ye gibi bir yer var. Hiç gelmedim ama. Güzel bir yere benziyor. Şöyle bir. <clears throat> Sultanbeyli. Yarın oraya gideceğim. <clears throat> Yuh amına koyayım. Bu kadar da yakında durma ya. <clears throat> Sağ sinyaller de ben sanırım buradan gidecek. Adam direkt önümde durdu. <clears throat> Amca ne yapıyorsun ya? Oğlum ne oluyor, yeni uzun şey petrol yolu burası mı amına koyayım? Herkes birbirinin üstüne. Hey, bu oto, kamyon da burada durmuş. Tır da öyle dönüyor. <clears throat> Hemen karşıya geçip şuradan kendimizi kurtaralım. Sese bak ya. Yavaş amına koyayım, korkuyorum şu kuryelerden ya. <clears throat> <clears throat> Hayda. Sen ne el hareketi yapıyorsun anlamadım ben. Bu ne oğlum? Normalde anam buradan gideyim dedim de şuradan kaçayım. Burada trafik. Neyse. Bir yerden gidilecek abi. Ya çek am. Çek. Şu kamyonların şuraya yanaşmasına ayar oluyorum ya. Oğlum aynı yola geri geliyor sanki ya. Bir dakika. Kafam karıştı. Yanaşmayın sağa. Yanaşmayın kanka sağa ya. Yol neyine yetmiyor amına koyayım ya. <clears throat> Nas. Ee, sola döneceğim bir tanem. Ben nasıl döneceğim bu yolda sola? Bu böyle bir yol mu? Allah.
Uy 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 uy, yavaş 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 yavaş. Çok basmadım kitler tekeli diye. O yüzden ama iyi durdu, iyi yavaşladı. Üf, geç amına koyayım. O nasıl araba lan? Arkadaşlar sanırım yolculuğumuzun demine geldik. Ee, ne yapacağız? Ben ben keşke motoru gösterseydim diyeceğim. Motorcu nerede var ki burada? Ben bundan sonra markete falan gideceğim. Bir şeyler alacağım. Orayı da sizi yormayayım, avar etmeyeyim. Siz dediğim gibi hani eğer videonun burasına kadar geliyorsanız şayet inşallah abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız bedava olan tüm opsiyonlara razıyım. <laughs> Yani teşekkür ederim bu arada yapanlar için. Yorum atıyorlar. Yorumlarda etkileşimler var. Ee, yolun bahtın açık olsun diyenler var. Sağ olun, var olun. Öpüyorum sizleri. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni serilerde, yeni yolculuklarda görüşmek üzere. Yolda olan herkesin yolu bahtı açık olsun arkadaşlar. Gerçekten yolda olmak çok zor. Ee, yüzlerce çeşit insan var. Ne yapacakları belli olmuyor. Kolay değil ya. Hiç tarif edileceği bir gaz pedal değil bu iş. Araç için konuşuyorum, motor için konuşuyorum, fark etmiyor. Gaz pedal değil bu iş. Kendini, insanoğlunu biliyorsunuz, bir yere odaklanamıyor, bir yere fokuslanamıyor. Kendini oraya vermek çok zor. Bir yerde kalmak çok zor. Bir konuda kalmak çok zor. Ben mesela dikkatim çabuk dağılan bir insanım. Ben bir yerde çok uzun süre e, odaklanamıyorum. Bir kere tünele girdik arabayla. Tünelde şeritler bana doğru geliyor. Hep aynı ışıklar falan ya. Hipnoz oluyorum. Kendimi tokatlıyorum. Hani bir anda kendimi rotadan çıkaracağım diye tünelden çıktım da rahat ettim. Çünkü aynı şeyleri sürekli görmek şey yapıyor insanı. E, başını döndürüyor. Benim dönüyor. Belki sizde öyle değildir. Belki bende bir hani bir şey vardır. Ama bunda öyle bir şey yaşamıyorum. O kadar hızlı gitmiyorum zaten. <clears throat> Örnek veriyorum. E, yolda dikkatimizi dağıtan şeylerin olmaması lazım. Falan filan. Yolumuz açık olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.